2 numaralı masa. Evet.
Merhaba. Merhabalar başkanım. Hoş geldiniz. Merhabalar başkanım. Arkadaşlar. Oo, merhabalar, hoş geldin. Toroslar Belediyesi'nin önümüzdeki 5 yıl boyunca yönetimini üstlendik. Dolayısıyla bu 5 yıl boyunca ortak aklın ve kolektif yönetimin nasıl icra edileceğine ilişkin bir tasarıyı da yine bugün burada hep beraber konuşmamız gerektiği kanaatindeyim. Vizyon ve misyon tanımlanmasından başlayarak konuşlandırılmış amaçlar, hedefler ve projeler bütünlüğünden oluşacak stratejik planı paydaşlarla, katılımcı süreçlerle hazırlamayı önemli ve hatta zorunlu görüyoruz. Yani buradaki yaptığımız konuşmaların, tartışmaların ve buradan elde edilecek çıktıların önümüzdeki 5 yılın yönetilmesi, önümüzdeki 5 yılda Toroslar'a yeni bir çehre kazandırılması açısından önemli olduğunu düşünüyoruz. Kıymetli dostlarım, Toroslar bugüne kadar aslında bir yatakhane gibi görev gördü. Yani her gün bu kentten 350 bin insandan, Toroslar'da yaşayan 350 bin insandan her gün en az 200 bin tanesi bu kentin dışına çıkıyor. Önemli oranda da bu insanlarımız çalışmak için bu kentin dışına çıkıyorlar. Yani 350 bin Toroslu'nun 200 bini Toroslar'ı terk edip akşamleyin Toroslar'a geri dönüyor. Sanki Toroslar bir otelmiş gibi, sadece yatılıp kalkılacak bir yermiş gibi bugüne kadar işlev gördü. Bunun önemli olan da düşünülmesi ve üzerine kafa yorulması gereken bir mesele olduğu kanaatindeyim ben kişisel olarak. Uzun uzun konuştuk bunu, yine konuşmaya devam edeceğiz. Yaylalarımız, bizim Toroslarımızın yaylaları hakikaten çok meşhur ve çok güzel. Toroslarımızın nüfusu ortalama 350 bin ama bizim Haziran ortasından Eylül ortasına kadar nüfusumuz 700 bine çıkıyor. Yani iki katı nüfus Yenişehir'den, Mezitli'den, Tarsus'tan ve hatta Adana'dan ve benzeri kentlerden insanlarımız yazın en az 3 aylığına Toroslarımızın güzel yaylalarında bizim nüfusumuzu iki katına çıkartacak oranda bizim yaylalarımıza taşınıyor. Eski yerleşim yerlerimiz bizim özellikle 12-13 tane mahallemiz ki bunlar demin de söylediğim gibi Mersin aksı diye tarif edilen mahallelerdi. Yani Mersin diye bir şeyden bahsedecekseniz Torosların bu eski 12-13 mahallesini konuşmamız gerekirdi. Bu mahalleler hakikaten yaşamsal kalite ve konfor açısından gittikçe niteliklerini yitirmeye başladılar. Bunun üzerine ciddi kafa yormamız lazım. Buraların dönüştürülmesi, yeni yaşam alanları haline getirilmesi açısından buna ilişkin çok ciddi kafa yormamız lazım. Çünkü bu mahallelerimiz kentimizin nüfus yoğunluğunun, insan yaşamının %60'ını oluşturuyor ve bu %60 insanımızın yaşadığı bölgeler kesinlikle bir mimari ya da mühendislik hizmeti almadan, bir mimar ya da mühendis desteği almadan oluşturulmuş yığma kentlerden oluşuyor ve bu kentlere ilişkin bizim, bu konutlara ilişkin, bu yaşam alanlarına ilişkin bizim mutlaka bir laf döndürmemiz gerekiyor ve bu hayat kalitesinin burada, hayat konforunun daha yükseltilebilmesi için bir tartışma açığa çıkartmamız gerekiyor. Yani bahsettiğim klasik bir, işte bu kapitalizmin kendi içerisindeki döngüsünde olan bir kentsel dönüşümün, bir rantsal dönüşümün oluşmasından filan bahsetmiyoruz ama sonuçta bu kentlerdeki yaşam kalitesinin yükseltilmesi için de Kentimizin %60'ın yaşadığı bu yaşam alanlarının mutlaka gözden geçirilip buralara ilişkin bir sonuç üretilmesi, insan hayatına, insanların yaşadığı bölgelerin yaşam kalitesinin yükseltilmesi gerektiği kanaatindeyiz. Buralarda gerçekten bir dönüşüm yapmak lazım. Bu konularda mesela Büyükşehir Belediyesi'nin de çalışmaları olduğunu ve bu işlere kafa yorduklarını biliyorum. Sosyal konutla ilgili çalışmaları olduğunu biliyorum. Dolayısıyla belki bu güçleri birleştirerek, ortak projeler çıkartılarak, başka kurumlarla, kuruluşlarla ortak projeler yaparak sosyal konutlar konusunda hakikaten kafa yormak gerekmekte. Bir sivil toplum kampüsü önerimiz vardı. Bunun değerlendirilmesi lazım. Biz bizim kentimizde örgütlü bütün demokratik kitle örgütlerini, bütün sendikaları, dernekleri, bütün diğer kuruluşları, STK'ları bir araya getirebileceğimiz bir sivil toplum kampüsü düşünüyoruz. Yani her birinin kendisinin odasının olduğu, aynı zamanda içinde bir konferans merkezinin olduğu, kafeteryaların ve toplantı salonlarının olduğu bir kültür merkezi düşünüyoruz. Taziye evlerimiz bizim Toroslarımız için çok geleneksel ve çok kıymetli bir şey. Aynı zamanda belediyenin de yaşamını kolaylaştıran bir şey aslında bu taziye evleri. Çünkü biz her mahalleye taziye evimizi yapabilirsek mahalle mahalle şemsiye taşımak, sandalye taşımak, masa taşımak zorunda kalmayacağız. Bu anlamda da aslında çok ciddi bir şekilde gönüllü bağışçı yurttaşlarımız var Toroslar'da. Bunları da yaygın bir şekilde her mahallede kurmaya çalışacağız ki zaten birkaç tanesini önümüzdeki günlerde bunun yaşama geçiriyoruz, açıyoruz. Genç kadınlarımızın önemli bir kısmı çalışmaya gidemiyor. İş olanağı olsa da çalışmaya gidemiyor. Çünkü çocuklarını bırakabilecekleri bir kreş yok. Toroslar'da iki tane kreş var. Bir tanesi belediyenin de mahkemelik durumda şu anda geri alacağız. En ucuz kreş 16 bin lira. Ortalama bir kadının zaten Toroslar'da yaşayan bir kadının alacağı maaş 18-20 bin bandında. Dolayısıyla çocuğunu bırakabileceği bir kreş olmadığı için kadınlarımız çoğu zaman işe gitmekten vazgeçiyorlar. Çünkü zaten kazandığı maaşı kreşe vermek zorunda. Biz işte diyoruz ki her bir mahallemize bir kreş yapalım. İnsanlar çocuklarını güvenle bırakabilecekleri, sadece çalışmaya gitmek için değil, sosyalleşmek için de, kendilerine zaman ayırabilmeleri için de kreşler yapalım istiyoruz. Taziye evleri yapalım istiyoruz. Mahalle evleri yapalım istiyoruz. Çocuklarımızı gidip günlük kendi ödevlerini yapabilecekleri, öğretmenler nezaretinde, öğretmenlerinin başında durduğu mahalle evlerimiz olsun istiyoruz. Bunların tamamını yapabilecek gücümüz var. Dediğim gibi Toroslarımız hakikaten güçlü, zengin bir ilçe. Her açıdan güçlü, zengin bir ilçe. Kültürel anlamda zengin bir ilçe, coğrafi anlamda zengin bir ilçe. Bütçe anlamında Mersin'in en büyük bütçesine sahip ilçesi. Yeter ki biz bu bütçeyi har vurup harman savurmayalım. Biz buradaki konuştuğumuz ve başlık olarak sunduğumuz şeylerden çok daha fazlasını yapabilecek bir bütçeye ve güce sahibiz aslında. Tek mesele projelerin açığa çıkartılması ve bunların bütçelenmesi meselesi. Stratejik planımızın da aslında belki yapmaya çalıştığı bu olacak. 5 yıl içerisinde bunları bütçeleyeceğiz. Neyi ne zaman yapacağımızı. Bir avantajımız daha var. Toros insanı emin olun çok ali cenap bir insanlardan oluşuyor. Toroslardan para kazanıp zengin olmuş birçok iş insanı dostumuz. Daha biz 4 aydır belediyedeyiz. Belki 40'a yakın insanımız geldi. Toroslara ilişkin bir şey yapmak istediğini söyledi. Toroslara yatırım yapmaktan bahsetmiyorum. Zaten onu yapacaklar. Onun dışında kendi Bütçesinden para ayırıp Toroslar için kreş yapmak isteyen dostlarımız var, taziye evi yapmak isteyen dostlarımız var, hatta ve hatta bir kompleks yapmak isteyen dostlarımız var. Biz bunların hepsini organize edip bir biçimde Toroslar'ı daha yaşanılabilir, konforu daha yüksek, kalitesi daha yüksek, insanların daha mutlu olduğu bir ilçeyi hep beraber yaşama geçirmek istiyoruz.
Nüfusumuzun büyük bir kısmı gündüz Torosların dışında zaman geçirmekte, gece ise konaklama ihtiyacını karşılamak için Toroslara dönmektedir. Genç nüfusumuzun fazlalığı ve ilçe nüfusunun yoğunluğu birlikte değerlendirildiğinde ciddi istihdam alanlarına ihtiyaç duyulduğu ve bundan yoksun olunduğu gerçeği öne çıkmaktadır.
Diğer üçte birlik kesime baktığımızda da aslında nüfusun üçte ikisini Toroslar dışından gelen vatandaşların oluşturduğunu görmekteyiz.
Şu anda Türkiye'de 15.000 megawata ulaştı. Yani 15 nükleer santral kadar güneş santralı kuruldu. 12.000 megawatt, 12 tane nükleer santral kadar rüzgar santralı var.
Bu tamirhaneler, atölyeler, bunları bir alanda toplayıp yani yapısal bir durumu elde edebiliriz. Birlikte çözümleri tasarlamak önemli.
Kentin eskiyen bir dokusu var, çarpık kentleşme var, yeni imar talepleri var.
Dolayısıyla sadece halkçı, sadece demokratik demek yetmiyor. Yerel yönetimler kavramının önüne bir ekolojik yerel yönetim, ekolojik demokratik yerel yönetimi eklemek gerekiyor.
Asıl önemli olan bundan sonra buranın kesinlikle kaybedilmemesi için kent uzlaşısının özveriyle çalışmaya devam etmesi gerekiyor.
Biz bu mevzuyu ciddiye alıyoruz. Enerjimiz yüksek. Yürütme kurulu olarak da Toroslar Kent Konseyi'nde alanında uzman, ne yaptığını bilen ve ne yapılması gerektiğini çok iyi etüt etmiş güçlü bir ekiple yola çıktık.
Önümüzdeki 5 yılın yönetilmesinde esas olarak diğer 5 yıla ışık tutacak planın şekillenmesinde yapmakta olduğumuz arama konferansında çıkacak sonuçları önemsiyoruz.
Burada yürütülecek çalışmalar, yapılacak faaliyetler belli bir anlayış çerçevesinde ancak anlam kazanabilir. Şunu daha açık söyleyeyim, belediyecilik teknik bir faaliyet değildir. Ekonomi politik boyutu belirgin bir alandır.
Birinci sırada gelişime açık olma konusu 87 puanla birinci sırada. Kültürel zenginlik ve kültür başlığı 77 puanla ikinci sırada.
Çok farklı alanlardan yan yana gelen bir masaydık. Belediyede çalışan arkadaşlarımızın, hani biz hep belediyeyi bir vatandaş olarak gözlemliyoruz ama bir de içten bir bakış açısı sunma açısından önemliydi kendi adıma.
Toroslar için daha kültürel, sanatsal etkinliklerin yoğunlaşmasını, bunların hayata geçirileceği mekanları ve faaliyetlerin organizasyonunu yine hayal ettik.
Hem güçlü bir kent kültürü, Toroslar kültürü, işte barışçı, demokratik bir kültür oluşması için avantaj olarak değerlendirilebilir dedik.
Coğrafi alanımızın geniş olması, sağlıklı doğal yaşam alanımızın çok olması.
Şehir hastanesi ve otogar olmamış olsa büyük ihtimalle biz 13 ilçe içerisinde belki 9. 10. ilçeyiz.
Elbette belediye emekçilerinin yine söylediğim gibi sosyal ve ekonomik durumları ne kadar iyi olursa o kadar verimli iş yapacaktır, o kadar iyi çalışacaktır.
Yenilenebilir enerji kaynaklarının yapı ruhsatlarında teşvik edilerek binalarda yapılmasını çok önemsiyorum.
Kültür ve sanata geldiğimizde sanatsal ve kültürel üretimlerin potansiyeli çok önemli.
Başkanın belediyecilik açısından deneyimi ve başkanın bu bölgede doğup büyümesi, bölgeyi oldukça tanıması yine belediyenin avantajlarından biri olarak değerlendirilmiştir.
Özellikle kentin dinamiklerinin, demokratik kitle örgütlerinin, Mersin kentindeki bütün demokratik paydaşların çok ciddi bir desteği var yönetime karşı.
Ve şunu söylemek istiyorum Mimarlar Odası adına, kamusal yapılarla ilgili, kamusal alanların oluşturulması ile ilgili tüm planlamaların yarışmalar yoluyla elde edilmesini biz çok önemsiyoruz. Bu konuda Mimarlar Odası olarak biz sizin arkanızdayız. Tüm desteğimizi vermeye hazırız.
Yani problemi tanımlamak için mevcut durumu görmek, Onun üzerine hangi adımlar atılırsa kaça mal olur, ne kadar hızlı çözüme gidilir diye modellemek gerekiyor. Karar destek modeli.
Taş ocaklarının büyük bir tehdit olduğunu, yine maden taş ocakları ve maden ocaklarının çok yoğun olduğu ve bu noktada kente çok büyük zararların, doğaya da çok büyük, insanlara da çok büyük zararların verebileceğini söyleyelim.
En çok eleştirilen işlerden bir tanesi, durumdan bir tanesi daha doğrusu bizim belediyemizin hizmet binasıydı. Biz içinde bir kültür merkezi olan, kültür salonu olan, hatta belki sık sık tiyatroların oynandığı, işte içerisinde kafelerin vesairenin olduğu bir belediye binası yeniden yapmayacağız ama elimizde olan binayı dönüştürmeye çalışıyoruz. Arkadaşlarımız, mimar arkadaşlarımız gönüllü bir faaliyet yürütüyorlar. Yunus Emre Kültür Merkezi'ni bir belediye hizmet binası kompleksi haline getirmeye çalışıyoruz. Kültür merkezinde bozmadan oradaki gösterileri de ara vermeden ki bugüne kadar çok gösteri yapılmamıştı. Bundan sonra sık sık orada tiyatro, konser gösterileri olacak. Belediye binamızı da oraya taşımayı düşünüyoruz. Hem biraz tasarruf edelim istiyoruz. Zaten benim adım da biraz cimri başkana çıkmıştı. Dediler ki ya bina yapalım. Ya bina dedim, zaten yeni binayı niye yapıyoruz? 11 bin metrekare boş alanı varmış. Şimdi bizim kullandığımız belediye binası 4 bin metrekare. Dolayısıyla mevcut belediye binamızın 2,5 katı bir boş alan orada çürümeye terk edilmiş durumda. Orayı çok küçük tasarılarla, çok küçük, hatta çok daha gönüllü yurttaşlarımızın katkısıyla işte mimarlar mesela gönüllü bir proje çiziyorlar vesaire. Peyzaj mimar arkadaşlar bahçesini gönüllü dizayn edecekler. Orayı Toroslarımıza hakikaten çok güzel, kaliteli bir hizmet binası olarak belki çok uzun olmayan bir vadede halkımızın hizmetine sunacağız. Şimdi kıymetli dostlarım, hakikaten iki günlük çalışmanın ben hepsine katılmadım. Dün öğleden sonraki kısımda daha önceden programlanmış toplantılar vardı. Masa toplantılarına katılamadım ama masa toplantılarından çıkan sonuçların tamamı başımız gözümüz üstüne. Hakikaten işte Toroslar'da ortak akılla yeni bir yaşam başlığıyla oluşturulan bu arama konferansının ne kadar faydalı olduğu ve ortak aklın kentin gelişmesi açısından, yönetilmesi açısından ne kadar gerekli ve elzem olduğunu bir kez daha burada görmüş olduk. Hakikaten çok ufuk açıcı bir çalışma oldu bu. Bunun stratejik plan haline getirilmesini işte yine çalışma grubumuz yapacak ve bizim 5 yıllık önümüzdeki yönetim döneminin temel düsturu olacak, temel göstergesi olacak. Yani biz burada çıkan her şeyin yaşama geçirilmesi noktasında elimizden gelenden çok daha fazlasını yapacağız. Yine ortak aklın oluşturduğu bu projeyi yine ortak kolektif yönetimin bundan sonra da devam edecek olan kolektif yönetimin bir çalışmalar kitapçığı olarak bu bizim başucu kitapçığımız olacak.
Dolayısıyla ben bir kez daha her birinize buraya katmış olduklarınızdan dolayı 2 gündür bize ciddi vakit ayırdınız. Bundan dolayı her birinizin eline, emeğine, yüreğine sağlık. Sağ olun, var olun ve lütfen bu ortak aklı oluşturmak için, Toroslar'daki ortak aklı oluşturmak için bundan sonra da bize yardımcı olmaya lütfen devam edin. Kolektif yönetim oluşturmak için lütfen bundan sonra bize yardımcı olmaya ve bizim yanımızda durmaya, belediye yönetiminin yanında durmaya, bütün bu STK'larımız, muhtarlarımız, hocalarımız, başkanlarımız, burada emeği geçen herkes lütfen önümüzdeki 5 yıl boyunca ortak akıl için, kolektif yönetim için Toroslar Belediyesi'nin yanında durmaya lütfen özen gösterin. Bu çerçevede hepinize bir kez daha teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.